Bubbleworks. Bir podcast üretimi. Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 20 Aralık 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Google doktorların kötü el yazısını tercüme edecek. Twitter'ın eski çalışanları yeni bir alternatif sosyal medya uygulaması üzerinde çalışıyor. Beyin bilgisayar arayüzü üzerinde çalışan Sekron 75 milyon dolar yatırım aldı. Şimdi haberlerimizin yanılını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Google doktorlar tarafından yazılan notlara ve reçetelere odaklanarak okunması zor el yazısını deşifre eden bir yapay zeka modeli geliştiriyor. Şirket Hindistan'daki yıllık konferansında Google Lens'te dağınık bir şekilde yazılmış tıbbi notların kodunu çözebilen bir araç oluşturmak için eczacılarla birlikte çalıştığını duyurdu. Google etkinlik sırasında bu özelliği sergiledi ve el yazısı reçetedeki ilaçları özel olarak tespit etme yeteneğini gösterdi. Yeni metin deşifre etme özelliğinin ne zaman kullanıma sunulacağı henüz bilinmiyor. Twitter'ın eski çalışanları Alfonso Terrell ve Devaris Brown, Twitter alternatif (Spil) isimli bir platform üzerinde çalışıyor. Birkaç hafta sonra kullanıcılarla buluşması planlanan Sipil, CI'ler ve LGBTQIA plus topluluklarından oluşan içerik oluşturucularını da bir merkeze yerleştiren ve aslında sıradan bir sosyal medya platformundan ayrışarak bir kültür platformuna dönüşmeyi hedefliyor. Platform, kullanıcılara para kazandırmayı da öncelik hedeflerinden biri olarak görüyor ve bunun için blockchain teknolojisini kullanmayı planlıyor beyin bilgisayar arayüzü üzerinde çalışan Sekron, Jeff Bezos'un ve Bill Gates'in yatırım fonlarında dahil olduğu yatırım turunda 75 milyon dolar yatırım aldı. ABD merkezi Sekron, ağır felçli insanlara ellerini kullanmadan cihaz kontrolü sağlamak üzerine çalışıyor. Şirket bu yılın Temmuz ayında beyin bilgisayar arayüzü Sekron Switch'i ABD'de ilk kez bir insan hastanın motor korteksine yerleştirdiğini duyurmasıyla gündeme geldi. Sekron, Elon Musk'ın Neuralink'inin en büyük rakibi olarak görülüyor diyorum ve 5 dakika teknoloji gündeminde bölümün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Bubbleworks bir podcast üretimi.